İyi yıllar sevgili dostlar. iki bin yedinin hepimize, hepinize, ülkemize, ulusumuza, insanımıza, dünyamıza, tüm insanlığa güzellik, mutluluk getirmiş olduğunu varsayalım ve saydıklarımız da gerçekten var olsun. Güzel bir yıl içinde hiç ayrılmadan hep birlikte dostlukla yaşayalım, gülelim, eğlenelim, çalışalım. yirmi sekiz yıl, yirmi sekiz yıl önceye gittim.
Amin.
Şu anda aa diyorlar Orhan Gencebay. Evet, yirmi sekiz yıl önce de böyleydi. Ve ben açık söyleyeyim, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının ilk haftasında sokakta yürüyemez olmuştum. Hem böyle hem de Orhan Gencebay'ın o kendine özgü yürüyüşünü de kabullenmiştim. Böyle böyle e, Orhan Gencebay'ı televizyonda sunan sunucu olarak dolaşıyordum. Çünkü o zaman efendim yasaklar vardı, yasaklar.
Vay.
Çok büyük yasaklar. Orhancığım, iki bin yedinin başında tıpkı yetmiş dokuzdaki gibi yine yılbaşı değilse bile yeni yıldaki ilk programda ben gene Orhan Gencebay karşınızda demenin gururunu taşıyorum. yirmi sekiz yıldan beri olduğu gibi.
Teşekkür ederim.
Şimdi dönelim oraya. Etiler'deki büronda çalışıyorsun. O sırada da bir yanda bir teselli ver, bir yanda
O yıl Ya Rabbim sen büyüksün.
Ya Rabbim sen büyüksün.
O yıl halkımız çok sevmişti. Günün eseriydi o da. Sevilmişti. Önce o baştaki temennilerine aynen katılıyorum ve amin dedikten sonra e, barış en önemli değerdir.
Ee, sağ ol. Gayet tabii.
İnşallah dünya barışını koruyacağız böylece. Gönüllerimiz, akıllarımız orada. E, bu yetmiş dokuz yılında olan olaylar gerçekten çok ilginçti sevgili Halit abim. E, bir daha evvel, daha evvel de zaten o kadar yanlışlıklar vardı.
Biz Ayhan'la size geldik.
Beni yedi yılda bir, altı yedi yılda bir televizyona çıkarırlardı. Televizyon tek T R T televizyonuydu. Başka televizyonumuz yoktu. Öyle yanlışlıklar oldu ki belki bunları yaşamak da olasıydı. Ve zamanla daha olgunlaştık.
Birileri yaşaması lazımdı, siz yaşadınız.
Bize denk geldi, bana denk geldi özellikle. <laughs> Ve bu acıları ben e, en e, güçlü şekilde çekmesi gereken kişiydim ama acı çekmiyordum da üzülüyordum aslında.
Evet.
Çünkü benim devletimin televizyonunda benim çıkmamam ne demekti? Halkımız muazzam bir ilgi gösteriyordu. Dünya çapında tirajlar yaparken, ilgiler görürken televizyonumuza çıkamıyorduk.
Ve gerekçe neydi? Arabesk okuyor. Ben şimdi bir söyleyeceğim. Çok önemli bir makam sahibiydi.
Dedim efendim böyle böyle, bana cevap verdi. Halit Bey dedi, savunmayın arabeskçileri. Arabesk diyemiyor da K L N'ye yer değiştirtmiş. Aslında adamın koltukta işi yok.
İşin garibi arabesk nedir diye sorulsa cevabını bile veremezlerdi.
Ha şimdi veremezler.
Ayrıca ben arabesk nedir diyordum. Ben böyle bir şey yapmıyorum.
Siz bana ilk onu demiştiniz.
Daha, daha evvelinde altmış dokuz yılında bir röportajım var, bir e, yazı makalemiz var.
Evet.
Orada arabesk, ben koymadım bu ismi diyorum. Benim yaptığım Türk müziğinin yeni bir soluğu, yeni bir devamıdır.
Bir başka türü.
Ben yeni, yeni bir soluğum diyordum. İşte bütün mesele bundan kaynaklanıyordu.
Ama bu arada biz, biz diyoruz sevgili Ayhan ve bütün bu işi kotaranlar çift taraflı yalan söylüyorduk. Orhan Gencebay peki çıkmayı kabul ediyorum. Ben zaten çıkmak istiyorum. Milletime sesimi duyuruyorum ama televizyonumuzda da duyuralım. O zaman dedi altı şarkıyla çıkarım. Şarkılarımın listesi bu. Biz aldık altı şarkının listesini gittik. Öbür tarafta liste yoktu. Çıkar bir şarkı söyler hayatım işte. Artık herhangi bir hafif saate koyarız. Akşam sekiz mi olur, sabaha karşı beş mi olur? Hayır efendim. Hani gece yarısına yakın veya gece yarısını geçsin. O geçti, bu geçti. Orhan altı diyor. Oraya biz dört şarkı istiyor ama onun birini söyletmesek olur. Onlar iki. Sonunda, sonunda televizyon yeni yıla giriyoruz diye gazetelerin hepsinde başlık. Efendim program şöyle. yirmi üç elli dokuz yeni yıl şarkısı, sıfır sıfır bir yeni yıl şenliği, sıfır sıfır on beş yeni yılda bin dokuz yüz yetmiş dokuz saat yirmi dört on beş Orhan Gencebay. Yıllardır süren ekrana çıkarsın çıkamazsın tartışması bu sabah karşı sona eriyor. Yeni yılın ilk dakikalarında Orhan Gencebay'ı ekranlarımıza gelecek, bizlerle özlem giderecek diyordu. Ve Halit Kıvanç, Cemile Kutgün, Canan Oğuz, Tamer Durukan, Derya Baykal, Mehmet Ali Erbil ve Ceren Akıllıoğlu yedi sunuculu bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz yılbaşı gecesinde üç şarkı söyledi.
Evet,
Ortayı bulduk sonunda.
o yıl ben e, özellikle biliyorsun o yıllar çok anarşi, terör yıllarıydı. Ya Rabbim sen büyüksün, Ya Rabbim sen gönülsün. Durdur geçen zamanı, kulların gülsün diye.
Şöyle bir canlı giriversene, bir lokma müziksiz.
Yani sözleri söyleyeyim de.
Söz söyle, hayır.
Şimdi bende bir şey var.
Ha, söylemezsin.
Sazım elimde olmayınca, sazım elimde olsa söylerim.
Söylemezsin biliyorum.
Ama bir alışkanlığım var. altı yaşım, yedi yaşımdan beri saz çaldığım için.
Hah.
Yani şu anda olmadığı için.
O zaman, o zaman bir an yetmiş sekizlerden geriye gidelim. Samsun'da bir küçük çocuk doğuyor. Orhan gel evladım diyorlar. Gencebay ailesi memnun. altı yaşında Emin Tarakçı Hoca var. altı yaşında Orhan'ı oturtuyor, al bu keman, bu da mandolin diyor. Sonrasını o Orhan'dan dinliyoruz.
Evet, e, ben yanlışlıkla mandolini alınca, çünkü sapı uzun olan bağlamaydı.
Ha.
<laughs> Sapı kısa olan mandolindi. Ben mandolin biliyordum bağlamanın adını. Aileme söyledim de onlar da gerçek mandolini aldılar. <laughs> Dedim benim istediğimin sapı uzundu, bu kısa falan derken e, dediler artık bunu aldık. Sana bir hoca da lazım. İşte Emin Tarakçı hocamızla tanıştık.
Başlıyor.
O kendisi klasik batı müzikçiydi. E, ve Kırım mülteci Türklerindendi.
Klasik Batı müzikçi hoca.
E, çok iyi keman çalardı. Opera sanatçısıydı ama Samsun'da opera yoktu. Baba mesleğini yapıyordu. Bir yandan ders veriyordu. Ben derslerimi ondan aldım. Yani Batı musikisinin temel prensiplerini öğrenerek ve altı yaşımda notayı öğrenerek.
İzninizle bir ara sorusu.
Efendim.
Demek ki bu tarihlerde bin dokuz yüz ellilerde sizin aile müziğe, sanata düşkündü ki küçücük oğullarının eline enstrüman verdiler.
Evet, evet. Son derece.
Demek ki ilk destek aileden geldi.
Aynen öyle, aileden geldi. Babam Türk sanat müzikçiydi. Ve her ikisi de, annem de babam da. Babam rahmetli oldu.
Allah sağlık, Allah size.
Allah rahmet eylesin. Ve Yunus Emre'nin dişisiydi annem. Bu denli hoşgörü sahibi ve hayat dolu. Babam da aynı şekilde bir babaydı ve hiçbir zaman bizlerin dediğini eksik etmedi bizden. Neticede bana mandolini aldılar ve arkasından kemanla da ilgilendim. Bir yıl birçok bonalar çalıştık. Yani Batı müziğinin temel prensipleriyle başladım ama gönlüm halk müziğindeydi.
Türk halk müziği.
Halk müziğinde. Gönlüm halk müziğindeki e, çok seviyordum.
Kulağınız ondan çocukken dolmuş.
E, Batı müziğini de sevmiştim çalıştıktan sonra da ama gönlüm halk müziğinde. Ve bağlamayı kucakladım yedi yaşımda.
Bağlamayı kucaklamak yedi yaşında. Sonra daha biraz on yaşını geçtikten sonra
on yaşımda beste yapmaya çalıştım. İlk komşunun kızına yapmıştım bir karalama.
ilk beste çalışması. Efendim efendim duyamadım.
Ha, beste e, artık duy, kara kaşlı esmerdi.
Komşunun kızına bir beste. Neydi beste? Nasıldı?
Kim bilir kimi sevdi diye bir on yaşımda bir karalama.
Kara kaşlı esmerdi, kim bilir kimi sevdi.
Evet. Evet, komşunun bir kızı vardı. Şekillenmeyen duygularla böyle on iki on üç yaşımda tamburu çal, tambur çalmaya başladım.
Tambur
Türk sanat müziği, e, babamın da ısrarıyla.
geldi.
Ayrıca ben o yaşa kadar Türk halk müziğinin tüm karakterlerini, tavırlarını geçmiş gibiydim. Çalışmış gibiydim. Yani o beş altı sene belki yirmi seneye bedel bir senedir diyebilirim. Çünkü büyük bir şevkle, büyük bir istekle yaptım. sekiz yaşımda Aşık Veysel'i hissedebiliyor ve anlayabiliyordum.
Bir yandan da okul devam ediyor.
Veysel Baba bir yandan tabii. Veysel Baba'yı duyduğumda O sekiz yaşımda, dokuz yaşımda her şeyi bir kenara bırakır, gözlerimi kapar dinlerdim. Beni muazzam etkilerdi onun tınısı. Veysel Baba'da binlerce yıllık bir tarihi, bir e, geçmişi görürdüm, bir heybeti görürdüm, bir duyguyu görürdüm, bir başka türlü etkilenirdim.
Doğrudur.
Yalnız Veysel Baba'dan değil ama birinci derecede etkilendiğim, bağlamayı çalarken de bağlamadan en çok etkilendiğim rahmetli, yine hepsi rahmetli oldu, Üstad Bayram Aracı'ydı.
Aa, tabii tabii.
Ankara yöresini son derece iyi çalan söyleyen Üstad Bayram Aracı'ydı.
Tanıdım.
Bana bağlama şevkini yaşatan ilk insandır. E, isteğini.
Ustaları iyi seçmiş.
Ustaları iyiydi.
Orhan Gencebay'ın biraz sonra da kendi açıklayacak ama ilk kendiliğinden açıklanan başarı sırrı ustalarını çok iyi. Uzağından bile verdiğiniz isimlerin hepsi büyük isim.
Evet, bu arada halk müziğinin o devlerini tanıdım. Ayrıca o saf, saf çobanların oluşturduğu ezgileri tanıdım.
Fakat bu arada T R T'ye bir giriş oluyor.
Süperdi onlar.
Sınavlara giriyoruz.
yirmi yaşımda T R T sınavlarına girdim. Ankara Radyosu ve İstanbul Radyosu sınavlarını en üst düzeyde kazandım. İstanbul Radyosu'nda on ay görev yaptım. Bulundum. Sonra kendi isteğimle ayrıldım.
Ayrı.
Niye ayrıldım?
Bağımsızlığı sevmek.
Ee, benim istediğim gibi olduğunu görmedim. Ben daha farklı niteliyordum.
He.
Ve ayrıca bizler için o zaman Ankara Radyosu en üst platformdu. Yani radyo sınavlarını kazanan, oraya geçebilen birisi her türlü her şeyi başarmış demekti. Bizim için en üst seviye oydu. Bilahare tanıdım, gördüm. Ben daha farklı şeyler yapmak istiyordum. İşte zaten ters düştüğüm yön buydu. Ben Türk musikisinin daha ileriye gideceğini, daha ileriye gitmesi gerektiğini, bunların da yollarının neler olduğunu çok çocuk yaşlarımda anlamıştım.
Kendinizce de bir yol çizmiştiniz.
Ve bir yol çizmiştim. İşte o çizdiğim yol beni bağlamada virtüöziteye itti, düşüncelerde e, müziğin e, fiziğini daha iyi anlamaya, bizim müziğimizin, sistemimizin, mükemmel sistemimizin daha iyi analiz edilmesine, her türlü daha ileriye bakışına itti. Bunu yapmak istiyordum. Fakat bir düzen vardı radyomuzda, radyolarımızda. O düzenin içerisinde olmak gerekiyordu. Ben o düzenin içine giremiyordum.
Evet.
Terslik buradan geldi ve ben sonunda ayrıldım.
Şimdi ben şöyle bir bakıyorum. Orhan Gencebay'ın şimdi besteleri sayamayız. Bizim program değil, hiçbir programın süresi müsaade etmez. Bine yakın beste var ki bunun dört yüze yakınını da kendi sesiyle seslendirmiş Orhan Gencebay.
Evet.
doksana yakın filmde müzik direktörlüğü var. otuz altı sinema filminde başrol var. Bir teselli ver, Sev dedi gözlerim, ben doğarken ölmüşüm, batsın bu dünya. Yani dediğim gibi şimdi onları biz liste saymakla geçirmiyoruz. Fakat Türk insanı bunu birkaç yöneticinin yanlış yorumlarından dolayı o uzak kalmış radyodan, televizyondan, milletinden uzaklaştırmak istenmiş ama bir gün gelmiş, en başa rahatça çıkmış.
Benim en büyük gücüm halkımızın e, gösterdiği ilgiydi.
Ödüller, halk bu işi yaptı.
E, çünkü her şey halkımızındı. Ben de onun içinden gelen bir ferttim. Yani benim yaptığım bize ait olandı. Halkımızın sevdiği ve asırlardır kullandığı değerlerin içerisindeki bir sentezdi.
Sazım, sözüm halk için, kardeşlik için, insanlık için, garipler için, sevenler için, yeni bir dünya için, batsın bu dünya!
Yazıklar olsun, yazıklar olsun, kaderin böylesine yazıklar olsun. Kaderin böylesine yazıklar olsun. Nerede insanlık, kula kulluk edene yazıklar olsun. Kula kulluk edene yazıklar olsun.
Pek çok ödüller var, sanat ödülleri. Tek tek saymıyorum ama bunların arasında bir tanesi var. Amerika Birleşik Devletleri, Mısır ve İsrail önde gelen üniversiteleri Hacettepe Üniversitesi ile ortaklaşa vermiş oldukları Montumerit Doktorası Fahri Müzik Doktorluğu Ödülü var bin dokuz yüz doksanda. Sanki bütün ödülleri içine topluyormuş gibi. Onun yanı sıra o kadar, yani Türkiye'de kazandığı değil, aynı şekilde müzik alanında ve yılın sanatçılıkları, fakat
Profesör ünvanları verildi yurt dışındaki bazı konservatuvarlardan. Devlet sanatçılığı ünvanları verildi. Bunların hepsi güzel ama hepsinin ötesinde halkımızın gösterdiği ilgi bunların en büyüğü tabii ki.
hepsi var.
Çünkü o bir savaş vardı adeta. O savaşta benim en büyük destekçim halkımdı.
Fakat ilk filmlerde sevgili Orhan, ilk filmlerde böyle bazen sokağa oturur elinde bağlamasıyla siyah beyaz filmlerde çalarsın, halk toplanır.
Halkımızın gösterdiği ilgiydi.
Aslında o çok doğruydu. Çünkü müziğin onları çağırıyordu. O ilk filmlerde ne sahneler var.
Ölümünden perişan olmadan halim. Bir fikir aldık, bazen öyle dert çektik ki şaşırdık kaldık.
Hayırlı olsun. Sağ ol.
Ömür boyu bitmeyen derdine yorulmuşum, gülemem.
Notaları arabada unutmuşsun. Beste kimin?
Benim.
Sahi mi? İnanmam.
Haklısınız. Beste yapacak adama benzemiyorum, değil mi?
Amma uzattın be Nermin, ne olduğunu ne iş yaptığını niye söylemiyorsun bize?
Müzisyen!
Adı ne adı?
Bu sazdan anlamam. Benim müziğim başka.
Sinemada, bak, sinemaya bakışım şuydu. Sinemada sinemanın kuralları geçerlidir. Ben bir müzisyenim önce. Madem ki film çekiyorsam önce bu sinema kurallarına göre güzel bir film yapmalıyım. Nedir o? Güzel mesajı olan, güzel anlatımı olan bir film. Bu arada müziklerimle de onu süslemeliyim. Ama yalnız ve yalnız e, müziğe dayalı bir e, film yapsaydım o zaman konser vermiş olurdum.
Evet.
Ben filmde konser vermek istemiyordum. Bestelerimi filmin mesajıyla bütünleştirmeye çalışıyordum. Bakışım bu oldu. Başta e, bir iki hariç gerisi hep böyle oldu. Bu özenle çalıştım hep.
Ağır yürürsünüz, ağır konuşursunuz ve kızdığınız zaman bile sonra ne diye bağırdığını ben görmedim bu kadar yıl.
Bunlar doğru, çok doğru.
Ha, bana size neyi öyle bir söylersin ki o dayak yemiş olur karşındaki. Onun için bazen ağır ağır ben Orhan Gencebay'dan bu dersi her zaman alırım. Her şeyi de ve hani kendini satmak var ya, siz öyle değil.
Estağfurullah, estağfurullah.
Siz sanatın saygınlığını aynı zamanda sattınız ve bugüne de onun için geldiniz.
Önce insanız, insanlık onuruna saygı duymamız lazım. Hepimiz insanız. Yaradan'ın yarattığı insanız. Benim ilkelerimin başında, daha doğrusu düşüncelerimin başında şu gelir. Keşke bu dünyada, Yaradan'ın yarattığı bu dünyada sınırlar olmasa da tek bir lisan konuşulsa. Bu bir hayal ama. Keşke böyle olabilse. Fakat bilahare madem bu hayalse ben de o zaman kendi kapımın önünü süpürürüm. Ben ülkeme sahip çıkarım ve bütün dünya bunu böyle yaparsa yurtta sulh, cihanda sulh olur dedim.
Dediniz. Tamam, şimdi bunu aranızda tartışın. Bir yandan da bizim reklamlara bakın. Sonra yine birlikte olacağız.
Sevgili dostlar, galiba Orhan isminde bir sihir var. E baksanıza, Nobel'i bile, Türk insanına Nobel onurunu bile bir Orhan kazandırdı. Sevgili Orhan Pamuk oğlumuza buradan sevgilerimizi, kutlamamızı, mutluluğumuzu bildirelim.
Ya
Ama sen daha yakınından bildirdin. Onun düzenlediği buradaki özel yemekte.
sağ olsun beni de davet etti.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ettim tabii. Ayrıca gözlerimizi yaşarttı, gönüllerimizi kazandı değil, daha ötesinde her şeyi yaptı, gönüllerimizi doldurdu ve son derece gurur duyduk.
Muhakkak.
Bu arada özel bir e, konuşmamız önümüzdeki zamanda olacak. Çünkü Batsın Bu Dünya ile ilgili bir roman yazacağını söyledi.
E,
Bilahare bazı bilgileri vereceğini söyledi. Ben de benim yapabileceğim ne varsa derhal her şeye hazırım dedim. Adaşıma tekrar teşekkür ettim, kutladım.
şimdi ben seyircilerimizin çoğunun merak ettiği bir soruyu soracağım. Şimdi Orhan abi, Orhan abi olarak başladı. Orhan abim için canım feda dediler. Vallahi ben de Halit olarak başlamıştım. Sonra bir kuşak geldi, Halit abi dedi. Ama şanslıyım, bir yanda sanat dünyası, sunuculuk, bir yanda spor. İkisinde de herkes büyüğüne abi diyor. Halit abi, Halit abi geldim. Benden kaç yaş genç Orhan abi. Baktım son Orhan Baba, Orhan Baba oldu. Fakat kendisi dedi ki ona, orada kalsam çok iyi. Dede de oluyorum. Şimdi senden dinleyeyim ünvanlarını.
Fiziki olarak dede oldum da ayrıca çok evvelden bana meslekten dolayı, müzikten dolayı Dede Orhan da derler.
Fiziki de oldu. Evet.
Koca yürek derler.
Başka?
Orhan Baba, Orhan abi, kral artık böyle lise yıllarında da Kont Orhan derlerdi.
Valla kont havası da var.
Şimdi yok.
Biz hani tarihteki kontlar.
Bu da ayrı bir şey. Ve neticede bir dolu ünvanım oldu sağ olsunlar. Ee, ama Orhan Baba'yı çok sevdim açıkçası.
Ha, Orhan Baba'yı sevdim.
Çünkü Baba Orhan küçük yaşlardan beri gelen bir tanımlamaydı bana. E, mutlu oldum. E, kolay değil. Üç nesilde, üç nesille beraber ben o üç nesilin nice insanlarına, insanlarımıza, insanlarımızın yaşamına fon oluşturdum.
Ha.
Onlar benimle aşklarını yaşadılar belki. Benim e, bestelerimle aşık olup evlendiler, yuva kurdular. Çok rastlıyorum böyle. Neticede bundan son derece mutluluk duydum. Bazıları merak ettiler bu üç nesille nasıl barışıksın?
Evet.
Ben de o zaman şunu söyledim. Mutlaka anlamaya çalışın. Çünkü her neslin kendine göre getirileri vardır, değişiklikleri vardır.
Tabii.
Tüm bunu yaparken, bunları yaparken bilgiyle yapacaksınız, yeteneğinizle yapacaksınız ama anlamaya çalışın. Değişmeyen tek şey değişimdir. Dolayısıyla her neslin değişimlerini tanıyın, anlayın ve onun içine girin ve üretin.
Peki şimdi biz iki bin yedi yılındaki Orhan Gencebay'ın planları, projelerini kısaca dinleyelim. Çünkü arkadan oradan bana el sallıyorlar. Hadi bize sırlarını söyleyecekti diye. Sırlara vakit kalsın.
Sağ ol sevgili ağabeyim.
Şimdi proje olarak korsan yayınları almazsanız eğer, o zaman Orhan Gencebay da yeni eserlerini size iletir.
Evet.
Doğru mu?
Yok, ben şunu söylüyorum. Korsan olsa da olmasa da ben Orhan Baba olarak benim gönül dostlarıma mutlaka mesajlar vermeliyim, e, eserlerimi ulaştırmalıyım diye düşünüyorum.
Vereceğim.
Korsan var, bile bile yapıyoruz bunu ama ne yapalım? Fakat bir yandan da bunun mücadelesini veren en ön saflardaki birkaç kişiden biri olduğumu da söyleyeyim.
Doğru. Muhakkak.
Ve korsanlardan şunu rica ediyorum. Lütfen korsanlık yapmasınlar, yasallaşsınlar. Yasal olarak da yaşamlarını sürdürebilecekleri için korsanlık yapmasınlar.
Bilirler, evet.
Çünkü sanata ve sanatçıya büyük zarar veriyorlar. Şimdi benim projelerim şu anda yeni bir albüm haftaya, yani bu sırada yeni bir albüm zaten, yeni bir albüm zaten çıkmış, o çıkmış durumda.
Ha, yeni projeleri merak ediyoruz. Bu sıralarda yeni bir albüm vaziyette, evet.
Ee, bu yıl bu yıl bir e, başlangıçta pek istemediğim ama sonra alıştığım e, bazı konuları daha farklı yere getirdiğimiz bir Popstar Alaturka var.
Malum.
Bu haftalık devam etti.
O giderek oturdu.
Yani böyle bir durumu var bunun. Bunu, bu yıl benim yapmak istediğim çalışmaların başında bir de dizi var.
Dizi.
Şu,
Televizyon dizisi yıllardır teklif edilir. Orhan Gencebay beni affedin, beni bağışlayın dersin, ben biliyorum.
evet, belki istediğim projeyi bulamadığım için proje peşindeyiz. Şu anda geliştiriyoruz.
E, yaklaşıyor galiba.
Ayrıca evet ve yapmak istiyorum. seksen yüz tane proje gelmiştir. Bir türlü evet diyemedim. Yıllardan beri ben evet demediğim için çalışmadım. Ayrıca bir film yapmayı da istiyorum.
Nasıl bir film o?
Ee, yani bu yıl bir film yapmak istiyorum. Filmin henüz nasıl olacağını net olarak söylemiyorum.
Sır. Sır. Şimdi bizim zaten vaktimiz çok azaldı.
E, zaman içinde değişkenlikler çok olur. Tabii.
Çocukların sırları. Ben bir şey sorayım. İlk soruyu ben sorayım.
Ayrıca bir de tribute e, peşindeyiz.
Efendim?
Tribute. Tribute nedir?
Evet.
Tribute bir onur albümüdür. Gurur albümüdür. Benim şu ana kadar yapmış olduğum eserlerimi daha ziyade albümlerde hep ben seslendirdim.
Evet.
Ben istiyorum ki benim artık eserlerimi birçok arkadaşlar bir albümde seslendirsin ve herkes kendi tarzına göre bunu düzenlesin ve ben de şöyle seyredeyim.
Ha, çok güzel.
Anlatmak istediğim, müzikteki anlatmak istediğim ufukları, perspektifi göreyim ve göstereyim.
Çok güzel.
Rockçı arkadaş rock yaparak, sanat müzikçi sanat müziği, halk müziği halk müziği vesaire arada ne varsa herkes kendine göre bunu yorumlasın, ben de şöyle izleyeyim ve bundan onur duyayım, gurur duyayım.
Çok güzel.
İşte bu tribute'i, bu tribute'i yapmak istiyorum.
Bunu da biz merakla bekliyoruz. Peki ben bir soruyla başlatıyorum sizin sırları açıklamanıza. Bestelerini Orhan Gencebay nasıl ya da ne zaman yapar?
Onun zamanı zemini yok. Ben şimdi ilginç bir şey söyleyeyim. Gönül diye bir bestem var ya, aklıma o geldi diye söylüyorum.
Evet.
Taksim'de e, bir taksi çevirdim. O, o sırada yanımda arabam yoktu. Taksi, İstanbul taksilerinden biri. Durdu, beni görünce buyur Orhan abi dedi. Arabaya binmek üzere arka kapıyı açtım. Adımımı attım. Öyle kaldım. Bir ayağım yerde, bir ayağım arabanın içinde.
E
Böyle kaldım. İki dakika falan kalmışım öyle herhalde. Şoför arkadaş da şaşırdı, bakıyor bana sanıyorum.
ne oldu?
Baktı, sonunda abi bir şey mi oldu dedi. Yok dedim, aklıma bir şey gelmişti. O anda aklıma bir e, gönül bestesinin e, sözleri gelmişti.
Beste geldi.
Beste gelmişti. Ve o iki dakika gönül bestesinin, bestemin özünü oluşturduğum sıraydı.
Ha. Başka soru sormuyorum.
Zaman.
Beste arabaya binerken bile yapılabilir demek ki.
Bir ayağım rüyamda, e,
Büyük usta diyor ki siz de yarınlarda bizim yolumuzdan gelmek istiyorsanız ben size işte sırlarımı açıklıyorum.
teşekkür ederim, estağfurullah. Eğer ki birikiminiz varsa, eğer ki yetenekliyseniz, çalışmaya çok hevesliyseniz, yaptığınız konuya aşıksanız, ki yaptığınız konuyu sevin, hatta hobinizse daha güzel olur. İnanıyorsanız doğru olduğuna, güzel olduğuna, ısrarla onu yapın ve anlatmaya çalışın. Kesinlikle vazgeçmeyin. Karşı çıkanlar olabilir ama hiçbir zaman vazgeçmeyin. Yeter ki siz onun doğru olduğuna inanın. Yeter ki siz onu yapacak her türlü deminki söylediğim özelliklere, teçhizata artık ne denir, sahip olun. Buna sahip olunca korkmayın. Yeterli olduğunuza inandığınız bir şeyi yapın. Kesinlikle yapın. Son çalıştığı bir bestedir bu. Mesajı şuydu, şudur. Mutluluk yürek ister. Hayatta hepimizin aradığı en büyük değer mutluluktur. Yakalamaya çalıştığımız mutluluğun içerisinde sağlık, başarı, her şey vardır.
Muhakkak.
Mutluluk yürek ister ama. Bence cesaretinizi mutluluk için harcayın, kullanın.
iki bin yediye hoş geldin diyoruz. Sizlere de programımıza hoş geldin selamını başta verdik. iki bin yedinin Orhan Gencebay'ın yeni projelerini en güzelle gerçekleştirmesine herhalde yardım edecek.
Teşekkür ederim.
iki bin yedi güler yüzlü geldi.
İnşallah.
Ben umutluyum ondan.
Yok, dolu dolu, dolu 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 geldi.
Sizlere de efendim dolu dolu geldi ve böyle güzel gitmesi, mutlu güzel yarınlar hepimizin olsun.
Amin.
Ama haftaya yine buluşalım.